Ben seni çok özlüyorum. Bakma öyle sessiz kaldığıma. İçimde ne fırtınalar koptuğunu bir ben bilirim. Tek sebep çaresizlik. Ellerim sana uzanıyor, dokunamıyorum. Özlemek mi, ölmek mi seçemiyorum. Gözümde tütüyorsun. Ben senden hiç geçemiyorum. Ben seni çok özlüyorum. Bakma öyle sessiz kaldığıma. İçimde ne fırtınalar koptuğunu bir ben bilirim. Tek sebep çaresizlik. Ellerim sana uzanan.
Sadece susarak özlüyorum, özlüyorum seni. Hiç tanımadan ne garip, hiç tanımadan ne garip. Sadece susarak özlüyorum seni. Hiç tanımadan ne garip, ne garip.